Güvenliği aldım, kendim güvendeyim.
Açılın.
Açalım, ben cankurtaran ilk yardım eğitimi aldım.
Yardım eğitimi aldı.
Olaya müdahale edeceğim. Hemen. Arkadaşım iyi misin? Arkadaşım iyi misin? Arkadaşım iyi misin? Sana yardım edeceğim. Cevap yok, tepki yok. Artık olaya müdahaleye geçiyorum. İki kez ağız içi kontrol, çene kapalı aşağıda.
Anlatma, yap.
İki kere ağız içi kontrol. Sonra baş çeneye geri alarak bak dinle hisset. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tepki yok. Arkadaşım, Dıcın Plus havuzunda bir yetişkin boğulma vakası. 112'yi ara, bana geri dön. Anlaşıldı mı? Evet.
Tamam, baş çene pozisyonu alıyoruz. Çene pozisyonu aldı, iyice yerleştirelim. Bas. Şişiyor mu?
Bas.
Kaçak hava var ya.
Bas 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 bas.
Bas.
Durma. İki dolu ver.
Şişmeye dönüyorum. O şişmeye başladı. Evet, şişiyor. Tamam, şimdi şey yap, kalp bas.
Evet. Devam.
Burada iman tatlısının ucundan ve başından sonundan 2 C şeklinde hilal yapıyorum. Bir elim, bir avucum göğüs kafesinin üzerinde.
Dur makası ver.
El bileğimi tutuyorum. Sudan kurtarma olduğu için elim kayabilir. Burada vücudum, belim dik, kollarım düz bir şekilde 30 saniye kalkmasıyla başlıyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24.
Hemen tekrardan baş çene verdim. İçine ambuda iki nefes. Bir, iki, tekrardan su.
Üçüncü turumuz değil mi?
Aha.
1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10, 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 26.